Evet, geldik JSON'a. JSON JavaScript Object Notation olarak geçiyor. Veriyi depolama ve değiştirme için arkadaşlar bir söz dizimi sonuçta. XML'e göre en güzel tarafı arkadaşlar tekrar olmaması. Çünkü XML'de kapanış için bir tekrar etiketi kullanıyoruz arkadaşlar. Burada ise bu şekilde bakın kapanışları yapabiliyoruz. Ayrıca değerleri tanımlarken de key value ilişkisi şeklinde tanımlayıp virgülle de arkadaşlar farklı değerleri birbirinden ayırabiliyoruz. Burada bakın employees diye arkadaşlar bir dizi var. Dizi içinde şunu kullanıyoruz. Ve bu dizinin içinde arkadaşlar bakın şunlar var. 1, 2, 3 tane değer var arkadaşlar. Normalde bunu XML'de şu şekilde tutabilirken burada bu şekilde tutuyoruz. Tabii şöyle bir durum da var arkadaşlar. İlk çıkan yine XML ortaya. Ve geçen hafta da şu örneği gösterdik size. XML gelen veri direkt olarak da işlenebiliyor arkadaşlar. Neydi? Arkadaşlar yine Ajax örneğimize bakalım. XML Ajax ve şu şekilde yazsak çıkar gibi geldi. Sanırım arkadaşlar bir dosya vardı karşı tarafta. XML dosya. Onu XML HTTP request'e çekiyorduk. Bakın çekmişiz. Karşıdan dosya gelince arkadaşlar bir tane myFunction diye bir bölüm çalışıyordu. Bu bir table etiketini oluşturuyordu bize arkadaşlar. Table'ın etiket bilgilerini bunun içine gömüyorduk ve karşımıza çıkıyordu. Burada arkadaşlar biz bir XML otomatik olarak bakın karşıdan yüklendiği anda bu şekilde sorgulanabiliyor denmişti. Peki XML bir dosya çekmezsek, JSON bir dosya çekersek ne olacak? Nasıl sorgulanacak? Bunun için arkadaşlar öncelikle yapmamız gereken şu. Karşıdan geldiğini farz edelim şöyle bir verinin. Tabi burada direkt veriyi text olarak yazmışım. Bu durumda arkadaşlar JSON parse yazıp biz bu metni öncelikle bir JSON formatına çevirmemiz gerekiyor. Text dediğinizde bunu bir objeye atmış arkadaşlar. Artık bu objenin içinden name bilgisini, street bilgisini ve phone bilgisini arkadaşlar şu şekilde çekebilmiş. Şimdi gelin biz bunu bakalım. JSON Ajax JavaScript diyelim arkadaşlar. Yine W3 School'da bir örnek var. Güzel. W3 School. Ne yaptığını şöyle bir bakalım arkadaşlar. İnceleyelim kodu. MyTutorials txt diye bir txt var arkadaşlar. Oradan büyük ihtimalle bunu URL demiş. Direkt bu URL'den arkadaşlar bakın istekte bulunuyor. Şu şekilde de yazabilirdi. Hiç bunu yazmasına gerek yok. Şu şekilde arkadaşlar URL bölümüne bunu yapıştırabilirdi. Gelin öyle yapalım biz.
O TXT dosyadan veri bana geldi. Fakat ben bu veriyi ne yapmalıyım arkadaşlar geldikten sonra? Cevap geldikten sonra JSON parse'tan geçirmeliyim. JSON parse'tan geçirdim. Bunu arkadaşlar bir nereye attım? Bir değişkene attım. Bu değişkene gelen cevapları da arkadaşlar my function fonksiyonundan geçirdim. Ekrana arkadaşlar bir döngü oluşturdum. Çünkü bana bir tane veri gelmedi. Birden fazla veri geldi. Bu verileri dolaştım arkadaşlar ve URL ve display bilgilerini buraya yazdırdım. Demek ki arkadaşlar bana gelen bu JSON içinde URL ve display diye iki tane alan var arkadaşlar. Peki hocam ben bu JSON dosyayı nasıl görebilirim diyenler olmuş olabilir. Arkadaşlar ne yapıyorduk? Direkt bizim kodumuzun çalıştığı yerde bakın arkadaşlar display ve URL'den oluşan arkadaşlar bir yapı. Şu var, şu var. Tabii şimdi burada display URL dediğine göre arkadaşlar bakın ben de çıktıyı oluştururken bir href oluşturuyorum. Bu link bilgisini buraya koyuyorum. Artı arkadaşlar diğer bilgiyi de buraya koyuyorum. Ardından arkadaşlar run dediğimde bu çıktı oluşuyor. Tıklarsam arkadaşlar o web sayfası geliyor. Hatta şöyle yapalım. Biraz daha farklı yapalım şimdi. Ben bunu target eşittir blank desem arkadaşlar. Diğer sayfada bana açar mı? Açarsa diğer sayfada güzel olur. Evet, bakın arkadaşlar bunu yaptık şimdi. Diğer sayfada açıyor. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar bu attribute'ü. Target eşittir alt çizgi blank diğer sayfada açmak için kullanılır arkadaşlar. Burada arkadaşlar şöyle çalıştırdık. Bir F12'ye de basarak da şu dosyanın geldiğini de görelim. Network'tan görüyorduk. Run dedim arkadaşlar. Run dedikten sonra yine bayağı bir dosya yüklendi. Arkadaşlar benim uğraştığım dosya şu. MyTutorials.txt. Ona tıkladığımda arkadaşlar bakın preview modda çok güzel bir şekilde bana gelen verinin JSON formatında arkadaşlar alanlarını ve alanlar içindeki bilgileri bana gösteriyor. Gelen response'da ise arkadaşlar text şeklinde gösteriyor. Tabii ki preview yapınca arkadaşlar bunu JSON formatını bakın şöyle bir ağaç formatına çevirmiş durumda. Header'da arkadaşlar yine daha önce gördüğümüz bilgiler. Burada hangi fonksiyonlar çağrıldı? Burada da arkadaşlar timing bilgisini görüyorsunuz. Evet arkadaşlar burasını da gösterdik. Şimdi tekrar slaytımıza geri dönelim. Arkadaşlar ben bu JSON bilgiyi aldım. Ekranda gösterdim. Arkadaşlar JSON ile XML'in bir kıyaslamasını da burada yapmışım. JSON'da arkadaşlar bitiş etiketi yok. Yani uzunca bir bitiş etiketi yok. Şöyle arkadaşlar bitirebiliyorsunuz veya virgülle bitirebiliyorsunuz duruma göre. JSON arkadaşlar daha kısa bir format. Evet arkadaşlar bu çok çok önemli. Çünkü her ne kadar sıkıştırma işlemleri uygulasanız da arkadaşlar XML bir tekrardan söz konusu. Güzel sıkışır. Ama arkadaşlar sıkıştırılmış bir dosyayı açmak da bir zaman kaybıdır. JSON arkadaşlar daha hızlı okunabilir ve yazılabilir. Bu hem bizim tarafımızdan da arkadaşlar daha hızlı okunabilir, hem de bilgisayar tarafından da daha hızlı okunabilir. JSON arkadaşlar dizileri de kullanabilecek bir yapıya sahiptir. Burada ortak noktalarını söylemiş. Hiyerarşik bir yapıdalar her ikisi de arkadaşlar. Birçok programlama dilinde arkadaşlar kullanılabiliyor. Özellikle JSON parse dediğinizde arkadaşlar JSON bir text metni çok kolay şekilde JavaScript'te yorumlatabiliyorsunuz. Diğer programlama dillerinde buna desteği var arkadaşlar. Hatta ve hatta şunu söyleyeyim. Özellikle framework'lerin sunucu tarafında bunları anlatacağız. Otomatik olarak arkadaşlar JSON veri üretme özellikleri var. Sayede ne yapıyorsunuz? JSON veriyi çok kolay şekilde üretebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabi burada XML HTTP request arkadaşlar sunucudan istemciye her ikisini de getirebiliyor. İster JSON, ister XML, isterseniz text bir dosya, isterseniz HTML, hiç fark etmez. Evet, Ajax uygulamalarında JSON daha fazla tercih ediliyor arkadaşlar. Özellikle web uygulamalarında bunu görüyorum. Mobil uygulamalarda da arkadaşlar JSON daha fazla tercih ediliyor şu anda. Mobilde de sonuçta veri taşımak gerekiyor. O tarafta da arkadaşlar genelde bu tercih ediliyor. Bunları değinmiştik. Evet, şimdi kütüphanelere geldik arkadaşlar. Tabii dikkatinizi çekerim. Veriyi arkadaşlar kullanma şeklinde biraz farklılıklar oluşmaya başladı. Şimdi onun hakkında bilgi vereceğim. Ne oldu? Bir sonraki derste arkadaşlar onu anlatacağım.